Ne yazık ki Çin'den başlayarak bütün dünyadaki yayınlanmış ilk veriler ve dün Sayın Sağlık Bakanı'nın da söylediği veriler ölen hastaların önemli bir kısmında hipertansiyon olduğu gerçeğinin altını çizdi. Burada iki tane faktör var. Bir, ne yazık ki kaybettiğimiz hastalarımızın önemli bir kısmı 60 yaş üstünde. Ve 60 yaş üstünde toplumda hipertansiyon görülme sıklığı %50-60'larda. Onun için hipertansiyonun hastaların çoğunda olması aslında bir ilişkili faktör. Salt hipertansiyon risk artırıyor diyemem ama yaşlı hastalarımızın önemli bir kısmı hipertansif ve hipertansiyonla ilişkili bir takım hastalıkları da var. Hipertansiyon artı böbrek yetmezliği, hipertansiyon artı kalp yetmezliği. Böyle olduğunda da bağışıklık sistemi zayıf bir grup. Ne yazık ki bu hastaları kaybediyoruz. Ama 60 yaş üstünde evinde oturan hipertansif hastalarımız lütfen aşırı korkmasınlar. Hani bunun altını çizeyim. Onlar yaşları nedeniyle risk altındalar. Hipertansiyon tedavilerini iyi götürüyorlarsa, tedavilerini aksatmıyorlarsa ve bağışıklık sistemlerini koruyarak kendilerini hijyen kurallarına ve sosyal izolasyon kurallarına uyduruyorlarsa bu enfeksiyonla karşılaşmayabilirler. Bağışıklık sistemini koruma dediğimde neyi kastettiğimi söyleyeyim. Ekstra vitaminler, ilaçlar değil. Burada en önemli mesaj sağlıklı beslenme, yeterli protein alma, yeterli sebze, meyve ve kuru yemişle yeterli element alma vücuda. Bu oldukça önemli. Bir de ne yazık ki bunu üzülerek söyleyeceğim. Yaşı ne olursa olsun, hipertansiyonu olsa da olmasa da ülkemizde hala çok yüksek oranda sigara içiliyor. Bağışıklık sistemini ya da akciğeri bu enfeksiyona en çok hazırlayan risk faktörlerinden birisidir. Lütfen herkes durumu ne olursa olsun, yaşı ne olursa olsun sigarayı bıraksın. Bu salgının insanlara yapabileceği en hayırlı iş olacaktır, onu da söyleyeyim. Aslında bilgi çağındayız. Bilgiye çok kolay ulaşabiliyoruz. Çin'deki, İtalya'daki, İspanya'daki, Fransa'daki meslektaşlarımızın deneyimlerini duyuyoruz. Bu açıdan sosyal medya iyi bir ortam. Bakın birbirimizi aynı ortamlarda olmadan dijital ortamlarda görüp bilgi aktarabiliyoruz. Ama ne yazık ki korkunç bir şekilde yanlış bilgi aktarımı da oluyor.
Bunu ne yazık ki diye söylüyorum. Çünkü hipertansiyon ilaçlarıyla ilgili tamamen bir hipoteze dayalı bir bilgi ortaya çıktı. Bu ilaçlar belki artırabilir şeklinde. Arkasından bunu İngiliz medyası gazetelerinde haber yaptı ve birçok hasta, tabii bu haberler başka dillere de çevrilerek birçok hasta ilaçlarını bırakayım mı bırakmayayım mı, değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi tereddüdü yaşadı. Şu anki bilgiler içerisinde hiçbir hipertansiyon ilaç grubu ki özellikle ACE inhibitörleri ve ARB'ler söylendi, bu ilaçların risk artırdığına dair bir kanıt yok. Bu ilaç azalttığı, iyi geldiğine dair kanıt var. Onun için ben hastalarıma özellikle şunu öneriyorum. Tansiyon kontrolü zor bir süreçtir. Tansiyonunuz ilaçlarınızla kontrol altına alınmışsa lütfen ilaçlarınızı bırakmayın. Çünkü dengeniz bozulduğunda hastaneye gelme ihtiyacınız olacak. Halbuki şu dönem mümkün olduğunca hastaneye gelmemenizi öneriyoruz. Hiçbir ilaç sizin riskinizi artırmıyor, hiçbir ilaç da riskinizi azaltmıyor. Çünkü sosyal medyada şu grup ilaçlar daha iyidir, şu grup ilaçlar kötüdür diye kafa karıştıran mesajlar çıktı. Tansiyon tedavisi ne ve nasıl planlandıysa, doktorları ne önerdiyse hastalarımız ilaçlarını lütfen bu şekilde kullansınlar. Birincisi, koronavirüsten önlemeyi sağladığı gösterilmiş, ispatlanmış hiçbir ilaç, hiçbir vitamin, hiçbir bağışıklık sistemi takviye ürünü yoktur. Ne yazık ki bu da bir bilgi kirliliğiyle, işte atıyorum yüksek doz C vitamini alırsanız iyi olur, şunu yaparsanız iyi olur gibi bir karışıklığa yol açmıştır. Kontrolsüz ilaç kullanımı her zaman için böbreklere tehdittir. Hele böbrek hastasıysanız daha da çok tehdittir. Ama böbrek hastası olmayıp birdenbire hiç bilmediğiniz, daha önce kullanmadığınız bir ilaca bağlı böbrek hastalığınız gelişebilir. Hekim kontrolü olmadan ilaç kullanımı her zaman tehlikelidir. Dediğim gibi özel bir vitamin, özel bir takviye yoktur. Sağlıklı beslenmek, sağlıklı beslenmek, sağlıklı beslenmek ve eğer varsa sigarayı bırakmak bağışıklık sistemimizin en önemli anahtarıdır. Bir de belki şunu söyleyeyim, sosyal izolasyon nedeniyle dışarı çıkamıyoruz ama ev içi egzersiz yapmak, fizik aktiviteyi sürdürmek açısından önemlidir. Hiç imkanı olmayan salonda tur atabilir. Ne yazık ki hani kapalı ortamdayız ama bu kapalı ortamda bile salon, yatak odası, mutfak, koridor arasında yürüyüş yapmalarını hastalarıma da, hasta olmayanlara da herkese öneririm.
İhtiyacımız olduğunda su içmeliyiz. Ama mutlaka şu rakamda su içmeliyiz diye bir kriter yoktur. Hele ki hareketin az olduğu, terlemenin az olduğu ortamlarda aşırı su içmenin tehlikeleri olabilir. Ama susuz kalmayın tabii. Hani su hayattır ama fazlası da azı da tehlikelidir. Hani bunu düşünerek su içmeliyiz. Limitleri zorlamamalıyız. Belli limitlerin üstünde su içtiğimizde daha iyi olacağımıza dair de bir kanıt yoktur. Yani bu vesileyle şunu söyleyeyim. Akıl ve bilimden ayrılmamalıyız. Çünkü 4 litre su için dendiğinde bunun kanıtı yoksa bu gereksiz bir yorgunluktur. Su hayattır, iyi bir şeydir ama mutlaka belli bir miktarı zorlamak zorunda hiç kimse kendini zorunluluk altında hissetmemelidir. Bizim her zaman söylediğimiz şey şu, hastalarımız sağlık çalışanlarına güvensinler. Biz onlar için canla, başla elimizden geleni yapıyoruz. Akıl ve bilim yolundan ayrılmadan bunları yapıyoruz. Bu süreçte onların da bize yardımcı olduklarına eminim. Ne olur herkes birbirine özenle davransın. Biz bu süreci de atlatacağız umuyorum. Hastalarımızın evde kalması, insanlarımızın sosyal izolasyon kurallarına uyması kendilerini değil, bütün toplumu, bütün ülkeyi korumak için gereklidir. Hani bu bir artık toplumsal sorumluluktur. Buna özen göstersinler, bizim için yeterli.